Tekeri sandalye binin. Tekeri tekerek, tekerek.
Hangi kemerler? Yok, bağlı. Açıldı mı ayak? Ayak açıldı mı?
Jordan نخوشید نخوشید بگیرم.
Esnasında görev dönüşünde e, Kayalar Sarıca mevkinde kaza geçiriyorlar. Bu kazanın tek nedeni yolun bozuk olması. Geçen seneden beri e, müteahhit firma yolu o halde bırakmış. Kaymakama bildirdiğimiz halde, valiliğe, her yere bildirdiğimiz halde yol aynı şekilde kaldı. Kazaya sebebiyet verdi. Davetiye çıkarıyordu. Daha önce de görüntüleri, devletin gereken resmi şeyleri, kurumların bilgileri var yoldan. Yola herhangi bir durum, bir müdahale yapılmadı. Bu kaza meydana geldi. Daha da kazalar meydana gelebilir. Yani yolun durumu vahim. Daha da kazalar meydana gelebilir.
Bizim bu yol e, geçen seneden beridir bozuktur. Aynı arkadaşın dediği gibi onun fikrindeyim. İki senedir bizim yol bu- böyle, bu şekildedir. Yollar bozuk olduğu için müteahhitler bozulmuş, böyle yapılmış, böyle bırakmış gelmiş. Bu kazalar da bu üçüncü kazadır aynı noktada. Hiç kimse ilgilenmiyor. Hiç kimse gelip bakmıyor bu yolun hali nedir. Öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, bugün öğretmen, yarın da öğrenciler aynı yoldan gelip gidiyor. Günde yüz tane öğrenci o yoldan gelip gidiyor. Hiç kimse ilgilenmiyor. Hiç kimse gelip bakmıyor. Yollarımız bozuk olduğu için ondandır. Sıkıntımızı sadece Kaymakam Bey'e söylüyoruz. Buradaki yetkililere söylüyoruz. Onlara çağrı yapıyoruz. Gelsin biraz önce bizim yolumuzu bir düzene soksunlar.
Abi ula ava du sal ev rêya me çêkirin, hemû Şemzîna jî zanin, bütün millet zanitin ku ev rêya me du sala çêkirê yarî ve hêlay. Xocet me jî görev zorin. Rê zaten berbat e, belki we jî tibîtin. Kaymakam xwe dîtiye. Yani bütün yetkiliya dîtiye ev rêya ka çi hal daye. Em heta tên çin zaten em zehmeteke gelek dibînî. Ber patlatmış kirine ve hel hewayê mana. Ondan sonra hemû uçuruma. Rêya me yarî ve hêlane em hesken yani e, ilgilenmiş bin ve şule xelas bikin. Evet çi bir ticaret getişte tu em inşallah nebînî. Teşekkür etkim. Yoyda biçin ya berdê serda wê. Ama işte karayolların ya zaten ihale ya yarı hela yarı genişleme kiriye yarı helaya. Em hes ken ew xelas bikin yani yetkili mevzu servis şule ra aslında xelas bikin. Teşekkür ederim.
Hangi kanalda yayınlanıyor bu?